Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, dün Amerikan enflasyonu açıklanacak demiştik. Açıklandı. Rakamlara baktığımızda gerçekten böyle bizimle kıyasladığımızda konuşmaya çok gerek yokmuş gibi <laughs> görünüyor. Aylık bazda enflasyonu %0,5 sadece. Diğer taraftan Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkezi Yönetim Bütçe Dengesi'ni açıkladı. Orada da ciddi bir kara delik var. Daha nereye kadar gidecek? Diğer taraftan enflasyonu hep konuşuyoruz. Tarım ürünleri üretici fiyat endeksi de açıklandı. Orada da ciddi rakamlar var. Yine sevindirici denilebilecek bir haber midir bilmiyorum. İndirim haberleri vermeyi çok seviyorum biliyorsunuz ama maalesef bu ülkede çok fazla verebilme şansımız olmuyor. O yüzden hemen söyleyeyim. Motorinin litre fiyatı da dün akşamdan geçerli olmak üzere 71 kuruş düştü ama benzin fiyatında değişiklik olmadı. Evet, daha konuşacağımız pek çok şey var. Karşımızda da ekonomist Murat Sururi Özbülbül var. Hemen başlayalım. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar, merhabalar. İyi günler.
Teşekkürler. Evet, içeride konuşulacak çok şey var ama dün Amerika'daki enflasyon verileri Fed'in aslında faiz kararını da etkileyecek konulardan birisi olacak demiştik. Rakamlar açıklandı. Aslında beklentilere de paralel gibi görünüyor. Yıllık bazda %6, aylık bazda da enflasyon sadece 0,5 oldu. Bu rakamlara ne dersiniz? Bu rakamlardan sonra Fed'in masadaki %25, %50 ya da pas geçmesinin söz konusu ne dersiniz?
Şimdi öncelikle şunu gördük. Demek ki faizler arttırıldığı zaman ve işte bilanço daraltıldığı zaman enflasyon düşüyormuş. Yani Türkiye'de bir iddia var ya, efendim faiz sebep enflasyon sonuçta, onun için faizleri düşüreceğiz işi. Doğru değil çünkü faizler düşürülünce işte Türkiye'de enflasyon patladı gidiyor. Amerika'da ise faizler düşürünce enflasyon patlamıştı. Faizler yükseldi, enflasyon kontrol altına alınıyor. Şimdi tabii enflasyon,
Ama Murat Bey, sözünüzü kestim, özür dilerim ama Twitter'da falan da böyle kendini ekonomist diye adlandıran pek çok insan da şöyle şeyler de yazıyor. Bakın gördünüz mü? Yani faizi yükselttiğiniz zaman bankalarda batıyor <laughs> diye yorumlar da görüyorum.
şimdi tabii bankaların batma sebebi bankaların yanlış strateji uygulaması. Yani tahvil stokunun fazla olmasından. Bugün de mesela bizim
Faizle bir ilişkisi yok yani.
faizle bir ilişkisi yok. Banka doğru karar vermemiş. Faizler yükseldiği zaman çöpe dönüşecek tahvillere, bonolara girmiş. Faizler yükseldiği, para kıymetlendiği ve zor erişilir olduğu zaman da o paraların geri ödenmesi, varlıkların işte değer kaybetmesi sorun yaratmış. Bunu da söylemiştik, yani enflasyona mücadele, yani ortaya bol bol bulamaç parası açtığın zaman bu para işte ekonomide bir takım sorunları örter.
Ama neticede gün gelecek bu parayı toplaman gerekecek. Topladığın zaman da sorunlar ortaya çıkar. Yani bu yapılan aslında sorunları örttüğü için olay buraya gidiyor.
Evet.
Sağlıklı bankalara bir şey olmayacaktır. Yani para politikaları doğru değilse Ebru, ekonomide başka hiçbir şey doğru olmuyor. Çünkü ekonomi para üzerinden dönüyor. Yani sen işte bir takım para politikalarıyla, işte helikopterle para saçarak bir takım şeyleri ötelemiş olabilirsin, örtbas etmiş olabilirsin ama sonuç değişmiyor. <coughs> En nihayetinde iş para geri toplandığı zaman veya faizler yükseltilip de işte para değer kazandığı zaman patlıyor. Aynı sıkıntı Türkiye'de de var. Hatırlarsan hani banka hortumlamak falan diye geçmiş iktidarlar döneminde bir sürü banka batmıştı Türkiye'de. Orada da benzer sebepten batmıştı. Yani siz bugün de Türkiye'de bankalara çok düşük faizli bonolar almak konusunda bir dayatma yapıyorsunuz. Bankalar da bunu alıyor. Şimdi faizler yükselmek zorunda kaldığı andan itibaren ne olacak? Bankalar, Türkiye'deki bankalarda da bu bonolar çöp haline gelecek. Yani çok büyük değer kaybedecek ve en nihayetinde o bankalarda da sıkıntı yaratacak. Bu eğer devlet bankası ise kamu zararı oluşur. Devlet sermaye koyar, devam eder. Ama eğer özel bankalarda bu iş kontrol edilemeyecek bir seviyeye yükseldiyse o bankalarda sıkıntıya girer.
Peki bu rakamlar için ne diyorsunuz? FED ne yapacaktır bu faiz?
Şimdi enflasyon beklendiği seviyede geldi. Çekirdek enflasyon gerçi beklentilerin biraz üstünde geldi ama bu bankalarda yaşanan sıkıntı da göz önüne alınırsa Fed'in yapacağı şey ya faiz arttırmayacaktır ya da muhtemelen böyle çok düşük bir faiz arttırımına gidecektir. Bu şu anda oradaki bankacılık sisteminin durumuyla ilgili. Ama şu kesin, faizlerin arttırılması sonuç verdi, enflasyon iniyor. Beklendiği gibi iniyor.
Evet. Peki.
Ama bunun yaratacağı başka sıkıntılar olacağını zaten söylemiştik, konuşmuştuk. Biz burada da konuşmuştuk. Onlar da biliyorlardı. Bütün mesele şu anda bu oluşacak sıkıntının boyutu. Eğer o çok büyük değilse devam edeceklerdir. Çünkü enflasyon ekonominin tüm dengelerini zehirleyen çok önemli bir sorundur.
Evet. Peki, içeriye dönecek olursak Hazine ve Maliye Bakanlığı demiştim Merkezi Yönetim Bütçe Dengesi'ni açıkladı. Şubat ayında 170.6 milyar lira açık vermişiz. Giderine baktığımızda merkezi yönetimin 389.4 milyar lira, gelire baktığımızda ise 218.8 milyar lira olmuş. Gerçekten çok büyük bir delik ve her geçen günde bu delik biraz daha büyüyor. Nereye doğru gidiyor?
Şimdi bu deprem ve deprem sonrasında yapılması gereken harcamalar deliği daha da büyütecektir. Aynı anda dış ticaret açığı veriyoruz, bütçe açığı veriyoruz, cari açık veriyoruz ve rezerv açığı veriyoruz.
Yani hepsini bir arada yaratmayı başarmak kolay değildi. Becerdiler. Bu tabii çok büyük bir sorun. Yani ekonomik dengeler açısından gerçekten çok riskli ve büyük bir sorun. Yani göreceğiz bunu nasıl yönetebilecekler. Önlerinde de fazla bir vakit yok yani. İşte Mayıs'ın 14'ünde yeni bir iktidar oluşacak. Aynı ittifak devam edebilir veya yeni bir ittifak iktidar olabilir. Asıl veriler ondan sonra ortaya çıkacak. Çünkü şu anda bir de kurları baskıladıkları için şeyden çok büyük bir etki gelmiyor. Kur korumalı mevduattan beklendiği kadar büyük bir etki gelmiyor. Bir de onun geldiğini düşün. Bu bütçe açıkları nerelere çıkacak?
Peki, Amerika'daki enflasyona baktık. Bizim enflasyona <laughs> dönecek olursak tarım ürünleri üretici fiyat endeksi de açıklandı. Yıllık bazda %127'nin üzerinde, sadece aylıktaysa 6.58 artmış gibi görünüyor. Ondan sonra bir de %20'ye mi inecekti Murat Bey? Bu sene ben yanlış mı hatırlıyorum rakamı?
Vallahi öyle iddialar var ama tabii öyle bir şey mümkün değil. Görüyorsun Amerika'nın yıllık enflasyonunu biz bir ayda yaşıyoruz. Ve inmesi için de bir sebep yok. Yani enflasyon inmesi için bir şey yapman lazım. Enflasyon kendi kendine inmez. Bir şey yapman lazım. O bir şeyler de yapılmıyor. Seçime kadar da bu önümüzdeki 60 günlük süreçte bir şey yapılması, bir program açıklanması falan filan mümkün değil. Artık bütün şeyimiz Mayıs sonrası, yani Haziran'dan itibaren uygulanacak politikalar enflasyonu nasıl etkileyecek, neler yapılacak ona odaklanacağız.
Peki, tabii tablo her geçen gün biraz daha ağırlaşıyor. Her geçen gün işte doları tutmak için, yani dövizi baskılamak için ayrı bir para yakılıyor. İşte bir sürü faktör var, bir sürü sebep var. Gerçi Mayıs'a da çok kalmadı ama Mayıs ayını nasıl görüyorsunuz? Neyle karşılaşacağız seçime kadar?
Yani seçime kadar doları kontrol edebilecekler mi? Bundan çok emin değilim. Çünkü Şubat ayında çok ciddi bir dış ticaret açığı meydana geldi. Cari açık tarihi zirveyi gördü. Yani 60 gün uzun bir süre. Uzun bir süre, çok uzun bir süre. Bir de tabii depremin yıkıcı etkileri sadece kentlerde değil, ekonomide de yıkıcı etkileri var. Bunlar birleştiği zaman seçime kadar ne yapabilecekler çok emin değilim. Ama zaten piyasada enflasyon alev alev, yani kıymanın kilosu 300 lira olmuş. 300 lira ya. Yani her şey artıyor. Bir Ramazan pidesi 10 lira. Hem gramajı düşmüş hem fiyatı yükselmiş. Şimdi tabii gerçek enflasyon ortalığı kasıp kavuruyor. Bundan sonra nasıl olacak? Onu da göreceğiz. Yani her şey Mayıs ayında yeniden şekillenecek iktidara bağlı. Eğer iş başına ekonomiyi bilen, işte liyakat ehli, ne yaptığını bilen, ülkeyi iyi yöneten, böyle koordine olabilen liyakatli insanlar gelirse bu sıkıntılar belli bir süreçte azalacaktır.
Ama eğer böyle bir şey olmazsa azalması için de bir sebep yok. Yani aynı tas aynı hamam devam edersek enflasyon niye azalsın ki?
Ama kim gelirse gelsin 15 Mayıs'ta ekonomi adına güllük gülistanlık bir tabloyla karşılaşmayacağız. Gerçekten zor günler yaşıyoruz zaten. Herhalde bu biraz daha sürecek gibi görünüyor.
Evet.
Peki o zaman çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Bakalım yarın ekonomi adına neler konuşacağız.
Tamam.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. İyi günler.